Doğduğumuz günden itibaren hayat tek yönlü bir yol ve dolayısıyla bu dünyaya gelmenin belli bir noktasından sonra da ve ölümle de sonuçlanan bir süreç. Biyolojik olarak her doğan canlı insan normal koşullarda 120 yaşını yaşayabilecek bir bilgi altyapısı donanımıyla doğar. Ve dolayısıyla bunun çocukluk süreci, ergenlik devamında gençlik ve ileri orta yaş dediğimiz kategorilerle değişir. Özellikle bizdeki yaşlanma süresinin prosesi tek yönlü olduğu gibi bizi yaşlandıran en önemli unsurlardan bir tanesi bu krediyi nasıl kullandığınızla alakalı. Yani dolayısıyla hayatınızdaki o 120 yaşını yaşayabilecek krediyle doğuyorsunuz ama bu krediyi hoyratça harcadığınızda, örneğin hareket eksikliğinde, gereğinde fazla gıda tükettiğinizde, uyku kalitesizliğinde, sedanter yaşam sürdürdüğünüzde ve özellikle akşam geç saatlerde gereğinde fazla alkoldür, gıdaydı tükettiğinizde vücutta farklı durumlar ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu gerek hücresel düzeyde yaşla belli bir yaşla beraber vücuttaki bağ doku ve hücrelerin yapılarında bir değişiklikler meydana geliyor. Başlangıçta akut fonksiyonel olan hastalıklar belli bir zaman sonra özellikle dejeneratif bir sürece dönüşüyor. Özellikle insanlık tarihi kadar eski olan sürekli bir ebedi hayatı arzulamak hep insanların arzusu olmuştur. Ve dolayısıyla edebiyata baktığımız zaman bunların çoğu özellikle büyük hayal kırıklıklarıyla sonuçlanan, örneğin Anadolu'da Lokman Hekim'in özellikle bir yaşamın sırrını keşfetmek ve dolayısıyla ebedi hayatı elde etmek adına çabaları var. Bir edebiyata baktığımız zaman özellikle Goethe'nin Faust'ta Mephisto'yla pazarlık yaparak ebedi bir yaşamı elde edebilmek adına şeytanla yapılan, girilen pazarlıklar var ve hepsinin çoğunda da sonucu ciddi bir hayal kırıklıklarına uğrayan. Bugün özellikle geldiğimiz noktada 21. yüzyılda anti-aging dediğimiz sağlıklı yaşlanmak, aslında anti-aging sözcüğü biraz talihsiz bir sözcük. Geriye yaşlanma anlamında. Oysa yaşı geriye almak pek mümkün değil. Tek yönlü bir yol ve dolayısıyla ilerleyen bir zaman dilimi ve dolayısıyla önemli olan bu zaman dilimini nitelikli, kaliteli ve organlar hastalanmadan, fonksiyonel düzensizlik oluşmadan, dejeneratif süreçlere geçmeden önlem alabilmek. Yani aslında genç ve sağlıklı yaşamak, yaşlanmayı geciktirmek modern tıpın bize sunacağı imkanlardan daha çok bireyin kendisi için yapacağı yatırımlar çok daha önemli. Dolayısıyla çoğu kez de özellikle anti-aging tıpı dediğinde sanki çok pahalı bir tedavi süreciymiş gibi, özel kliniklerde kalınması gerekirmiş gibi algılanıyor. Oysa bugün bizim uzun ve sağlıklı yaşamamız konusunda bilimsel olarak kabul edilmiş ve etkinliği ispatlanmış, ömür uzatan en önemli faktörün bir tanesi aç kalmak. Yani dolayısıyla bunun için bir kliniğe gitmeniz gerekmiyor. Akşam geç vakitlerde yemek yemediğiniz zaman, kalori kısıtlaması yaptığınız zaman ömür uzatıyorsunuz. Kaliteli uyku esnasında vücut belli hormonları üretiyor. Büyüme hormonunu, melatonini. Bu süreç insan ömrünü bilimsel olarak uzattığı önemli etkenlerden bir tanesi. Hareket kısıtlı, hiç sınırlılık, yani obez olan, hiç hareket etmeyen, bedensel aktivite yapmayan birinde bir yaşlanma süreci başlıyor. Gereğinde fazla gıda tüketmesi ve vücutu horyatça kullanmak yaşlandıran bir süreç. Dolayısıyla eskiden 70'li yıllarda, 60'lı yıllarda bir 50-60 yaş üzerinde olan birinde artık yaşlı kategorisine konuluyordu. Bugün neredeyse 75 yaşına kadar artık yaşlı kategorisine görmüyoruz. Çünkü tıptaki gelişmeler, doğru konumlanmalar, beslenme konusundaki nitelikli bilinmeler, özellikle fizyolojik olarak organın çalışması konusundaki gelişmeler arttıkça birçok işlevselliğin de nedeni, niçini çok daha net biliniyor.